Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz yahu. Vallahi saat 12, daha eve gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Ama hava serindir, onun için koyunlar eve gitmiyor vallahi. Bakın, hava serindir arkadaşlar. Yağmur geliyor. Vallahi bizim koyunlar da buradadır. Bizim koyunlar yüremiyorlar yahu. Bugün hava serindir arkadaşlar. Onun için eve gitmiyorlar. Bugün hava serindir arkadaşlar. Çünkü yağmur geliyor, onun için eve gitmiyorlar. Vel, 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 yüremiyorlar ya. Hava serindir arkadaşlar. Onun için yüremiyorlar. Ha, görüyorsunuz. Ha, ne maşallah. Ah, ah. Ha, bizim bir tane koyun koça geliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bizim bir tane, ha, koça geldi. Ha, bizim bir tane koyun koça geldi. Ay. Valla bugün bizim koyunlar eve gitmiyorlar ya. Valla arkadaşlar, hava serindir. Onun için. Evet. Bakın arkadaşlar, bizim koyunlar da arkadan geliyorlar. Hava serindir, onun için yüremiyorlar. Ya. Ahmet önde gidiyor arkadaşlar. Bizim Ahmet önde gidiyor. Ay! Ay! Tık tık tık. Ay! Ahmet bak. Ahmet oradadır arkadaşlar. Ahmet önde gidiyor arkadaşlar.
Ay! Vallahi bizim bugün koyunlar eve gitmezler. Hava serindir, yüremiyorlar arkadaşlar. Etrafı da size göstereyim arkadaşlar. Ahmet çağır, Ahmet bak, Ahmet bak, Ahmet bak gel. Ahmet çağırıyor arkadaşlar. Ahmet koyunları çağırıyor ha. Koyunlar gidiyor. Bakın arkadaşlar, ha, bizim koyun koça geliyor ha. Ha, bizim koyun arkadaşlar koça geliyor. Ha, var dile. Ha, vallahi bizim koyunlar gelmiyor vallahi arkadaşlar, görüyorsunuz. Arka yine geliyor. Daha arkası oradadır. Ay! Ay! Vallahi bugün koyunlar eve gitmiyor. Saat 1'e geliyor arkadaşlar. Daha koyunlar suya gitmemişler ha. Daha saat 1'e geliyor vallahi arkadaşlar koyunlar. Bugün hava serindir. Onun için bugün geç oldu vallahi. Arkadaşlar vallahi yağmur geliyor. Bizim koyunlar eve geldiler. Bakın karı oradadır. Karı. Karı. Gel oğlum gel. Arkadaşlar hava bulutludur ama bu akşam yağmur var. Vallahi bence yağmur var. Karı gel oğlum gel. Karı orada oturmuş arkadaşlar. Koyunlar yanındadır. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Bakın arkadaşlar karı geliyor. Hey senin ciğerindeyim. Karı karı. Gel oğlum gel.
Kırı, kırı. Vallahi arkadaşlar yağmur var. Kırı, kırı. Ha, karı geldi arkadaşlar. Bizim koyunlar oradadır arkadaşlar. Birazdan bir saat sonra yine gideriz arkadaşlar. Bir saat sonra gideriz inşallah. Ha, koyunlar su içsinler. Bir saat sonra gideriz inşallah. Karo. Vallahi arkadaşlar bence yağmur var. Vallahi yağmur geliyor. He, bizim boncuk da buradadır. Vallahi bence bu akşam yağmur var. Ha, bizim Karo geldi arkadaşlar. Karo. Oğlum. Karo. He, Karo geldi arkadaşlar. Kef. Kef oğlum, kef. Kef. Kef oğlum lo, kef lo. Dur oğlum dur. Birazdan onu getiririz arkadaşlar. Koyunlar giderse o da gider. Dur oğlum ha. Orada hava bulutludur ama orada yağmur geldi. Karo da buradadır arkadaşlar. Karo. Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar hava bulutludur. Yağmur yağdı. Ahmet de bize çay yapıyor. Ahmet'in yanında gideyim arkadaşlar. Ahmet yukarıdadır arkadaşlar. Bakın. Ahmet oradadır. Köpekleri de onun yanındadır. Ahmet oradadır arkadaşlar. Bir Ahmet'in yanına gideyim, ne yapıyor? Onun köpekleri onun yanında oturmuşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? İkisi de oradadır. Boncuk da buradadır. Ay! Ha, Ahmet oradadır arkadaşlar.
Bu karabaş, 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 karabaş. Kırı, kırı. Kırı. Ahmet Sik Ahmet. Karı burada oturdu. Ahmet de çay yapıyor arkadaşlar. Köpekler onun yanında oturmuşlar. Eşeği de buradadır. Ahmet şimdi ateşi yakacak. Arkadaşlar, Ahmet eşeği, eşyaları hepsi indirmiş. Ha, vallahi ateşi yakmış. Karı da buradadır. Boncuk da buradadır. Bir köpek, bizim köpeğimiz de buradadır. Ahmet, Ahmet, çok bir ağır bir istiyor. Ha, öyle kerge. Öyle kerge, val, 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 val. Ahmet kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar. Biberleri de çıkartıyor. Ha. Karı da buradadır arkadaşlar. Val, val, val. Ahmet'in yanında oturmuş yine. Bir köpeği de buradadır. Ha, bizim Zeyno da buradadır arkadaşlar. Ha, bizim koyunlar da oradadır. Karı da buradadır. Boncuk da buradadır. Ha, bu bizim boncuktur. Boncuk. Boncuk. Ha, bizim köpekler ama bir şeyler bakıyor arkadaşlar. Köpekler de bir şey bakıyor ama ne bakıyorlar. Orada oturdu. Ahmet ateşi yok. Ama keçeden tabii ki yani, abi. Karo sen de orada otur. Karo sen de orada otur. Ha, Karo da orada oturdu arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar. Ahmet eşekleri de buradadır. Ha. Köpekleri görüyorsan arkadaşlar. Biri öbür tarafta, öbür tarafta oturmuşlar. Ahmet kahvaltı hazırlıyor. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi bizim keçiler durmuyorlar arkadaşlar. Vallahi eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Bakın. Saat 11 arkadaşlar. Koyunları suya götürüyorum arkadaşlar.
Ay. Yine yağmur var arkadaşlar. Bugün bende yine yağmur var. Ay. Ay. Karı da buradadır arkadaşlar. Koyunlar içindedir. Karı. Karı. Ay. Bu keçiler girirsen. Ay. Ay. Ben arkadaşlar eve gidiyorum. Koyunlara suya götürüyorum arkadaşlar. Ay. Val bu keçiler durmuyorlar ki. Val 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 val. Val babam val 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 val. Ha valla bu keçiler durmuyorlar arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar o bir tarafta yağmur var valla. Hava bulutludur. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bence yine bugün yine yağmur var. Valla. Hava bulutludur. Ay! Ay! Abi bu keçiler gitmiyorlar ya. Ay! Ay! Valla arkadaşlar bizim bu keçilere durumları hiç iyi değil valla. Val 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 bana val val. Val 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 val. Kaç babam kaç. Durma nerede bizim valla. Durma bizim nerede? Durma bizim nerede arkadaşlar? Bir keçiye dört tane erkek gelmiş. Val babu val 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 val. Durma nerede? Ay. Arkadaşlar eve gidiyorum. Koyunlar susamış. 15-20 dakika evdeyim. Bakın orada bir taraftan yine yağmur var vallahi. Bugün yine yağmur var. Ben tarafı da size göstereyim. Kuru, kuru. Karı koyunlara bakıyor arkadaşlar. Bakın. Karı oradadır. Hep koyunlar içindedir arkadaşlar. Bakın. Koyunlar geliyor. O da öbür taraftan kalmış.
Selam aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın. Bir yağmur geliyor, bir yağmur geliyor arkadaşlar. Vallahi yağmur geliyor arkadaşlar. Ya bakın. Vallahi arkadaşlar yağmur geliyor. Bizim koyunlar da buradadır arkadaşlar. Bizim koyunlar şimdi eve geldiler. Vallahi bizim koyunlar geldi. Ha buradadır. Vallahi arkadaşlar ama bu tarafı açıktır arkadaşlar. Bu tarafı açıktır. Nasıl bir yağmur geliyor arkadaşlar? Nasıl bir yağmur geliyor? Arkadaşlar bakın bakın ya, yağmur geldi vallahi. Toz duman kalktı. Bak. Köye bakın arkadaşlar, köye bakın. Ağaçlara bak arkadaşlar, ağaçlar kıracak vallahi. Ağaçlar gitti.